Sağ ol. İşlerini hallettin değil mi?
Hallettim hallettim. Hatta önümüzdeki günlerde bir dükkan bakmaya bile başlayacağım.
Ciddi misin? Harika bir haber bu.
Nasıl olsa daha buradayız diye düşündüm de. Tamam tamam. Üstüne gelmeyeceğim. Bir bildiğim vardı deyip geride duracağım. İstediğin gibi.
Peki buradan gitmek zorunda kalırsak dükkanı ne yapacaksın?
Benim kuzenler var, onlar geçer başına. Hem belki bakarsın, Milyata ben dönmem, sen yalnız dönersin. Boran, umarım sen de yalnız dönmezsin. Sevdiğinle birlikte olursun. Nasıl yaparsınız, nasıl edersiniz hiç bilmiyorum. Ama inşallah bir gün Sıla ile tekrar başlarsınız. Törelerden uzak, başka hayatlardan uzak. Sadece ikiniz. O zaman sizin çok mutlu olacağınızdan eminim. Bir gün siz de buna inanın diye dua ediyorum.
Babam arıyordur. Ben bakayım. Alo. Efendim baba. İyiyim, sağ ol baba. Sen nasılsın? Her şey yolunda, merak etme. Buradaki işleri halletmeye çalışıyorum. Evdekiler nasıl? Tamam baba. Herkese selam söyle. Babamın selamı var.
Sağ olsun. Nasılmış Firuz amcam? Sağlığı keyfi yerinde. Kevser anayı.
Hepsinin sağlığı yerindeymiş. Onlar da burayı merak ediyorlarmış.
İyi. Güzel.
Hoş geldin amca.
Hoş bulduk oğul.
Karnın aç mı amca? Hemen bir şeyler hazırlatayım mı?
Yok daha acıkmadım sağ ol.
Amca, bugün babamla konuştum. Ama annemin sesini duyamadım. Sağlığı nasıl?
Ne diyeyim oğlum? Abimin de yengemin de dili de yüreği de lal oldu sanki. Kafalarından ne geçiyor bilmiyoruz ki.
Bir şeyler var da benden saklıyor değilsin değil mi amca? Amca, beni korkutuyorsun. Çocuk avutur gibi avutma beni. Söyle, annem mi babam mı?
Benden duymamış ol. Abim pek iyi değil.
Nesi var?
Doktorlar da bulamadı. Ama ben biliyorum. Abimi bilirim. Olanlara dayanamadı.
Abay, yarın Midyat'a gidelim mi?
Tabii ki Boran.
Tamam o zaman. Ben işleri halledeyim, sen de uçak biletlerini ayarla.
Tamam.